Okan.
Diğerine gidelim ya. Bu uzak olacak.
Bence de abi o zaman.
Olsun olsun olsun, bir şey olmaz.
Lan beni duymuyorsunuz mu lan?
Duyuyoruz ihtiyar.
Duyuyoruz duyuyoruz Caman Musa.
Ataz, Atazı niye cevap vermiyor Okan diyorum da.
Yazıyoruz abi.
Ya.
<laughs>
Bakıyorum haritaya tam be.
<clears throat> İhtiyar.
Okan nereye atlıyorsun?
İhtiyar kayıttayız.
İkinci. Katliama. Evet arkadaşlar. Şimdi herkesi bıçak, bıçaklayacağız.
Kayıtta mısın? P U B G Mobile'den herkese merhaba arkadaşlar. Canlarım, ciğerlerim, kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz. Kardeşlerim yağlama moduna geçiyoruz.
İhtiyar. Şey mi? Can, canlı yayın mı açıyorsun, normal mi?
Evet. Kayıttayım ben Etiyar.
Tamam, aynı.
Çok iyi iniş yaptık. Süperiz.
Evet kardeşlerim. Abone olalım, like atalım. Lütfen sizleri seviyorum. İçeri adam girdi lan. Nasıl indirdiniz lan?
Geldiler, buradalar.
O silahı kim aldı lan? İhtiyar tepemizde ihtiyar.
Bankta kaldı ya. Bankta kaldı ya. Bankta kaldı ya. Of.
Help!
Yap.
Lan sizin çatı var ya.
Yapma.
Marked a location.
Sizin çatı var.
Çatı var.
Merdivenden çıktığınız gibi. Ee, yani yavşak. Yoktu, yeni çıktı.
Hala bir düzgün silah bulamadım ya.
Bir kişi. Neye varmış onun? Silah da boktan ha. Düzgün bir silah da yok. Evet, sakin başlangıçlara devam diyorum. Lipovka. Kaç kişi var orada şu an? Acil söyleyin. Kaç kişi var?
Burada mı?
Atladım artık.
Benim olduğum yerde yirmi beş.
Geçti. Atladım. Lipovka'ya indim.
Ah be, mermim bitti ya.
Şansım böylesi. bir bir M dört. Ver oğlum bir işaret şeyi.
Kim var benim yanımda? İhtiyar.
İhtiyar ben yanında değilim, ben ölmedim daha.
Tüm botlar yanında.
Üstümdeki adamı görebiliyor musun?
Yok, göremiyorum ya. Sen neredesin ihtiyar? Sen mi sıkıyorsun ona? Ya üstündekileri. Üstün mü baydınız Okan?
Ben öldüm. Ben yokum yanınızda.
Serkan benim üstümde adam var, seni görmesin oradan.
Senin üstündeki adamı ben şu an bakıyorum ihtiyar. Benim altımda adam var.
Aha atladı lan.
İhtiyar dışarı çık.
Dışarıda dışarıda şurada ihtiyar.
Marked a location.
Ben o tarafı göremiyorum.
Help!
Üstünde mi lan?
İhtiyar ben kendimi kaldırıyorum.
Serkan üstümüzde olabilir.
E, İhtiyar bana hiç göstermiyor çünkü.
Sesi niye iyi kasamadım ben ya? Serkan senin sesin gelmiyor ha.
Evet.
Burada buradayım da abi. Oyun kastı bir tık ya. Yukarıda kimse yok ya böyle abi.
Atladı ya, sağda bir yerde ya.
İhtiyar altın var ya. Altı göremiyorum ya. Karşıdan sıkıyorlar bana.
Senin altın mı var?
Aha.
Alırız onu ihtiyar.
İki. Gelmen lazım. Canım yok ihtiyar, oynayamıyorum. Önümde ihtiyar canım yok.
İhtiyar ne boktan bir yere sıkıştım lan ben.
Çıkıyorsun oradan ya. Ananı avradını kendimize attık iyi mi?
Nereye attım ben?
Ananı avradını buradaymış.
Nerede?
İhtiyar düştüm aşağı. Alttan düşüyor. Aşağıya düştüm Serkan. Serkan balkona atla.
Marked a location.
Abi bir dakika.
La canı yok la, vur la şunu Serkan.
Abi adamlar arkadan geldi.
Ana hepimizi aldı lan.
Abi çok kötü olduk ya.
Şu şeyi Serkan
Lan ihtiyar o neredeymiş biliyor musun? Benim çıktığım yerdeymiş hemen.
nereye atlıyoruz? İhtiyar şuna kadar gidelim.
Adam adam geldi bana.
Şey oynuyor, şey oynuyor. Okan abi oynuyor.
dört numara Okan. Tamam oyna.
Aa mızrak var la burada. Mızrak kazma şeyi var.
Ya o senin bir işine yaramıyor. Adamlar nerede Okan? Ne tarafta, işaret yap.
Yanımda Lipovka garaj var ya. Garajın oraya geldi buggy.
Garaj.
Lipovka'da kaç tane garaj var hayatım?
Be- bebeğim adam görünmüyor.
Buggy geldi. T S aldım bak gördüm burada.
Ha gördüm gördüm. Buggy'yi gördüm.
Marked a location.
Girme girme. Pompalı var elinde.
Canı yok la.
Pom pompalı var elinde. Girme çok. D B'si var.
Ya gir gir oyna ya. Kaldırırsın ya.
Sokuverecek şimdi bir tane göreceksin.
Ya sokarsa yapacak bir şey yok.
Bombala be.
Oğlum yeni düştük. Ne bombası? Gelin hep beraber çektirmeyin ya.
Ben gerideyim ihtiyar.
Mol atıyor.
Beni bekleyin o zaman.
La çektirme adam. Dur küçük odada galiba. Mol atayım. Yok mu?
O orada da yok.
İki dakika beklerseniz ben size doğru geliyorum. Biraz uzak düştüm.
Yo içeride de yok.
Oha adam nereye kaçtı?
Açamaz burada bir yerde o.
O adam pusuyordur, dikkat edin.
Kaç. Hı?
Oha, kim sıkıyor lan?
Oha oraya kadar gitmiş mi?
O değil bence. O mu? O değil bence.
Bil Abi bilmiyorum ki. Ben suya doğru birini gördüm vurdum.
Bot muydu o?
Bilmiyorum abi, ismine bakmadım.
O değildi ya, gerçek adamdı.
Gerçekti değil mi o?
Gerçekti gerçekti.
Ne bileyim.
Demek ki kayaların arkasına gitmeye çalışıyordu. Belki de kaçmaya çalışıyordu kavra. İsmi neydi Okan? Baktın mı ismine?
Tebilyon.
Abi ismine baksana. Burada.
Tebilyon öyle bir şey yazıyordu. Tebilyon.
Evet evet. T B S.
Adam var. Evde.
Marked a location.
Araba sistemi ya o.
Buymuş bu. Bot değil.
Ha bak.
Botmuş abi.
Yok bot. Ne oldu lan? Çek şunu. Sanki bir araba sesi aldım ben ama.
Ne arabası la?
Yakında. Ne bileyim. U A Z'a benzettim. dört x lazım.
Ya şu uç, uç, uçma muçma bulamadınız mı ya?
dört x.
I got supplies.
dört x'i ne yapacaksın la? Oo, bu hangarları falan yağlamışlar la.
dört lazım dört. Ankara ben girdim de hiçbir şey çıkmadı Ankara'dan.
Abi iyiymiş.
Ankara komple boştu. Bir son bir son girişi şimdi be.
Ben de diyorum hangi at ağzı gitti girdi buraya.
Boş turlu.
Ya bir arabayla alsanıza beni bir. Ehtiyar.
dört x lazım dört x.
Araç bulabilsek abi alacağım da. Buggy vardı sizin orada. Evet abi.
dört x, dört x, dört x yok mu?
Ehtiyar.
Evet.
Yok abi bulamadım.
Buggy'yi al da beni alsana. Telefonla konuş.
Nerede ki buggy?
Şu şeyde adam vurduğumuz yerde.
Ya koskoca cemaatın Mustafa'yı taksi yaptı bu ya.
Ha ya.
Hiç utanmıyordu ya.
<clears throat> Yeni.
İhtiyar sen benim yanımdaymışsın ki herhalde zaten.
altı x lazım mı altı x?
Lazım ya.
Al gel.
Silah milah doğru düzgün bir şey de yok ha.
Kime lazım altı x?
Hiçbir şey yok.
Motor geliyor.
Ben bir araç bakacağım ya.
Ver. İhtiyara ver.
Ah.
Para at. Para var mı Okan?
Yok sıfır.
Ben de sıfır.
Hadi gidelim hadi.
İhtiyar al beni. Öldürtme ha, telefonla konuşacağım.
Dur la eğilip. Dur sen kıpraşma.
Okan.
Ben bileceğim. Sen elleme sen elleme.
Okan şurada motor var. Seni ona götürecektim ya.
Ha dur gidelim tamam.
Var mı stopun? Var mı stopun?
Allah Allah. Varmış tamam.
Aha. Tamam ihtiyar bende o. Geliyorum. Bum. Ana bir daha var ihtiyar.
Alo.
Nereye gidiyoruz? Bir son.
Ogün sesin gelmiyor.
Bir sonra gidelim abi ya. Dediğim gibi. Ya, arkandayım abi.
Heh, geliyor şimdi, buyur.
İhtiyar şunda keskin var mı ki la?
Yok ya, olur mu öyle şey? Söyle.
Şefim, yarın ben akşama gelsem olur mu?
Hayırdır inşallah.
Ya sabah işim var da.
Kastı.
Şimdi şöyle, yarın pizzacı da olmadığı için seni özellikle şey yaptım ben de.
Arkandayım.
Ben de onu düşündüm. Dedim nasıl yapabiliriz, nasıl yapabiliriz. Sonra dedim ki e, ben kapanışa gelirim. Sabah Yusuf gelir. Bizim tezgahta izin yok ya.
Tepe boş.
Fatih ile Yusuf gelir sabah. Akşam da Emir'le ben gelirim. Bir ablaya ben destek atarım arada.
Kasıyor. Sesler geliyor olabilir.
Tamam da ben öğlen servisini de düşünüyorum. Yarın sağlam olursa öğlen Yusuf'la çözebilir miyiz?
Görünürde bok yok.
Şefim onu çözersiniz ya. Ben ona söylerim. O tekrardan plan yapsın.
Tamam o zaman ayarla shiftleri sen Meryem'e, Meryem'i de ara. Meryem'i de ulaşamazsın ama sabahçıydı o, nasıl ulaşacaksın?
Buraya niye durduk ihtiyar?
Ee,
İhtiyar bir kastım la.
Oha.
Loot yapmamışlar buraya.
Oha.
Buraya girilmemiş.
Vallahi bilmiyorum ki nasıl yapsak şimdi.
Prison girilmemiş.
şey yapalım, şey akşama gelsin.
Lootların hepsi duruyor.
Bir sen de sabaha gelsin. Yusuf da sabaha
Aa ses var. Büyük bina ses var.
Yok ya, bir sen sabaha gelmesin, boş
Ayak sesi var büyük binada.
Tamamdır abi.
ver.
Pusu var.
Evet,
Evet.
Bir.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Birden fazla çatı. Çatı var.
Yarın Meryem sabaha gelsin, araya değil.
Abi yukarı yazsanıza.
Büyük bina çatı.
Tamam mı? Yusuf sabaha gelsin. Zaten Tahsin, Tahsin Usta var ya başlarında.
Fatih de sabah gelir.
Büyük bina çatı var. Sağ tarafa yapıştırın ben onları.
Tamam Fatih. Yo yo sabaha gelsin Fatih ya. Getir götür işlerine falan baksın, sıkıntı yok.
Sağa doğru.
Tamamdır.
Ayarlayıcı ayarlayabileceğim mi? Şeyi e, Fat, hmm, şeye yet, ulaşamazsan Meryem'e şeyden doğru halledersin.
Ah keşke aldım.
Meryem'den.
Tamam. Meryem'e ulaşamazsam kimden arayayım?
Şey Fatma Fatma onlar akraba ya.
Oha ne yaptın lan adama?
Tamam, hallediyorum.
Tamam bir hallet, bana da haber ver.
Tamamdır.
Tamam.
Ananı avradını aşağı düşmedim.
İyi akşamlar.
Ha- Hadi görüşürüz.
Bekledim onu.
Görüşürüz.
Aha dört.
Tahsin Usta'ya da mesaj yaz da haberi olsun ama ha, tamam mı? Ondan sonra çözersin.
M yirmi dört var.
M yirmi dört mü?
Evet. Dikey var.
Çatıda mı?
İçeride. Üçüncü kat.
Ha, tamam geldim.
Evet.
Üçüncü kat.
O ses var arkada.
Kaldırma geldi. üç x var.
Kaldırma geldi.
üç x var.
Ha gördüm adamları. Gençler burada adamlar.
M yirmi dört var. M yirmi dört, sekiz X.
Ha, M yirmi dördü alıyorum.
Ne ararsan. M dört, full M dört. Nerede?
Öldü.
Kaldırma. Bir kişi miymiş?
Şu an bu bir de.
Kaldırmada adam var ya.
Hani lan full M dört nerede?
Hala.
Okan?
Ne o? Ha?
Bir konuşayım bakayım, bir saniye dur.
Full M dört var dedin, nerede?
Orada loot, loot'un
Kaldırmada adam var.
Selamünaleyküm.
içindeydi.
Sesim geliyor mu?
A U K var lan.
A U K'la M yirmi dört vardı. Aldıysalar bilmem.
M yirmi dördü ben aldım. A U K yok. Şey M dört yok diyor.
Ha, M dört yok. A U K var. A U K'la M yirmi dört dedim ben.
Ha.
Kaldırmadan var. Kastı.
Oo, kaldırmada dört kişiler.
Dört değildir ya.
Dört abi.
Su topum yok. Beni bekleyin.
Çatı var çatı.
Marked a location.
Serkan tek oynama.
Bak çatı var.
Marked a location.
Çatıyı görüyorum da.
M dört yok ya.
Abi M dört bize de yok.
Bunların lootları berbat değil bak. Sabit, sabit de durmuyorlar çok.
Benim o tarafa gelmem lazım.
Bak burada iki kişi var bak.
Marked a location.
Yıkacağım.
Adam çok hareketli.
Tamam tamam, hareketli olsun. Bunları buradan çıkarmamız lazım.
Çatıyı yıkacağım şimdi. Sabit durur abi. Doğru anı bekliyorum.
Çatıyı ben halledebilirim aslında şeyle.
Çıkartıp çıkartıp sokayım kafayı. Aşağı atladı çatı.
Beni gördü. Uçarken.
Kaçacaklar. Sen neredesin lan?
Arkalarını dolanıyorum.
Çok dolanma. Dört kişiler.
Olsun abi siz.
Bak ada, arkadaşı indi.
Ha, kaldırdı birini.
O çatı var, çatı.
Hangi çatı?
Şu çatı.
Çatı hala aynı yerde.
Marked a location.
Bu çatıya da gitti.
Lan beni görmüş lan.
Marked a location.
Beyler birini baysanıza ya, oynayamıyorum.
Baygın.
Kaldırması var.
Pencere var.
Marked a location.
Çıkartırsa alırım. Balkona çıkıyor.
Biri daha yedi.
Alt kata indiler.
Help! Marked a location.
Buradaymış ya. Seni ben elinden öpeyim.
Neredeymiş, çatıda mı?
Yok abi, evin içinde ya. İkinci katta.
Marked a location.
Aa şu.
Geldi abi.
Harikasınız. Çok güzel.
Kafaya vur.
Yapma ihtiyar.
Ha baydı baydı.
Baydım.
Çok iyi.
İki baygın.
Okan bana uç. Yanımda adam yok, bana uç.
Dur merdiven. Bitti.
Var ya Can.
Tam da bomba sokuyordum oradan. Bomba yana gitti.
Ama ama bir şey söyleyeyim mi?
Okan geri döndü sahaya.
Okan abi döktürdü ya.
Sağdaki arabanın altına gelmiş. Ben de bomba atmaya çalışıyorum eve.
Gördüm ben onu. Gördüm ben onu yavşağı.
<clears throat>
Thank you.
<laughs>
Kızım.
Bir evin içinde yalnız.
Thank you.
Yanlış mı geldim lan ben? La, yeni gelmiş de bunlar.
Nereye gidiyorsunuz lan?
O anahtar var la. Uğurluklardayım.
Meter gel, bunda M dört var.
Oo full bunlar gelin. Sizi fuller bunlar.
Uçma var, M dört var.
Şey var, odamız var. Odaya açalım. Gerçi çok çok kişiye gerek yok.
Tamam o da.
Çok loot vermiyor orası.
Oha adamın loot'a bak, gel ihtiyar gel. Gel, boşuna bir şey yapmana gerek yok.
E, alan dışı kaldı. Odayı hızlı açmamız lazım. Var mı gelecek? Kim gelecek? Odaya bir kişi gelsin.
Geleceğiz ya, hepimiz geleceğiz.
Vermiyor kaldık be.
Lan yedi altmış iki yok lan bunda.
Oha yüz yirmi dokuz para var bende. Gel Cemal Usta.
Bana yedi altmış iki lazım. Lan bi- bizi almadınız oğlum.
Arabanız var mı? Ne ya?
Burada araba var.
Marked a location.
Ha bak orada araba varmış.
Uçmayla gidin.
Nerede?
Alan dışı gidiyorsun. Nereye gidiyorsun Okan? Odaya mı?
Odaya.
Oda nerede ki?
Önümüze.
Şurada mı?
Bu arabanın benzini yok la. Yo.
Sağda Toros var ihtiyar, onu alın.
Marked a location. Marked a location.
Sağınızda hemen.
Tamam. La burada kaç kişi vurmuş bunlar ya? Ben bunlardan birini vurdum, kaldırdılar.
Oda bu.
Bak bak. <laughs>
Kimin şerefsiz?
Orada da bir şey yok yani. La hiçbir şey yaramaz bunların. Kamuflaj var burada alırsanız.
B doksan var işte.
Ha altı x var lan.
Nerede la?
Aldım. Artık yok da vardı yani, bir zamanlar vardı.
Otomatik susturucu var mı la?
I got supplies.
Ben hiçbir işime, işime yarayacak hiçbir şey yok burada.
Yirmi otomatik. Yoktu. kırk saniye kaldı alana. bin, bin metre.
Hadi gidelim ya.
Market yapalım, market alanda. Fişek atalım. Karıştıralım piyasayı.
Okan şeyi al. İhtiyarı al.
Gel Mehmet Usta.
Geldi.
Markete gidip fişek mi atsak la? Okan'da para var.
Aynen. Evet.
Sağda drop var abi.
Drop.
Boş ver araba.
Drop'a gitsene Okan. Kask yere kalayım.
Vurun lan şuna.
Ha kastım kastım. Nerede lan adam ihtiyar?
Hızlı hızlı hadi.
Dur Okan, A V M var.
Haydi.
sekiz almadım lan. Ha aldım. Yürü, neredesin? Aldım beni.
Dikkat pusu yemeyin.
Etkinlik dolu beyler. Dur la dur dur dur. Nereye gidiyorsun çocuk?
Nasıl giriş yaptık ama?
Efsane.
Evet, etkinlikte bu var.
Marked a vehicle.
Ne var? Etkinlik değil mi?
Vatos var.
otuz bir para var.
Vatoz var zaten.
O, otuz bir para var.
Az önce silah sesi de geldi ya.
Abi on para alabilir miyim ya?
I got supplies.
Bakın abi.
Bende yok.
Markette.
Okan, Okan'da iki yüz para vardı.
Lan.
Yok yüz yirmi dokuz işte. Fişek attım bir tane.
Beyler ben kasıyorum ha. Alana yakınız ama.
Enerjiyi fullleyin. Çok adam var.
Bana bir
on, on üç var daha. Ya bir şey.
yedi altmış iki var.
I got supplies.
Sukul gelecek daha be. Sukul karışıktır.
yirmi altı para attım buraya.
I got supplies.
bana bir bana bir o keskin susturucusu alsana şey. Serkan.
Aldım ben abi.
Ana ben de yelek alaydım lan ondan.
Ye- yelek drop'tan al ihtiyar, ben fullledim.
Drop'tan alırsın Javantrus'a.
Ha, burada da.
Ben de fullüm.
Abi burada.
I got supplies.
Nerede Serkan? Serkan aşağıda mı?
Aşağıda değil.
Yukarı gelmeyeceğim mi? Sana sana zahmet yeğenim ben.
Geldim.
Beni yorma.
Geldim abi, geldim.
Oo dört yüz metre verdi la. Vatoz var mı ihtiyar?
Boşver. Bende var.
Vatos mu?
Bende var.
Bende yok.
Bak burada var.
Marked a vehicle.
Serkan nerede la?
Çatıda var. Alırız o çatıdan da.
Ser Ya sen var ya hiç. Vatoz bende de var ya. Kimde var? İki kişi de var mı?
Bende var.
Yetiyor zaten, Okan'da da var.
Tamam.
Kastı kastı. Yatın yere yatın yatın. Yat.
Abi ne yatacaksın gözünü seveyim gelsinler ya.
D S giriyor. Market giriyor market.
Ne market la?
Kesin markete gelecek bir kastı.
Yok ya, markette de fişeği gördüler sonra gelirler belki.
Ya buraya kimse gelmez ya.
Ya da dört yüz metrede cover.
Alan dışı abi.
Alana girmiş olurlar.
Gelse de beş yüz metreye ölür adam zaten. Yeter, çektin A V M'yi. Çektin A V M'yi.
Yok yok. Bana yaramaz bunlar.
M G var.
Ben sadece yelek aldım.
Aynen. Şimdi alacağım M G'yi de korkuyorum. Ban yiyeceğim diye. Çift otomatikten.
Niye?
Aldım lan M G'yi de.
Gel bin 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 ihtiyar, dependeyim.
Beyler şu tepeden oynayacağız. Aha kastım.
Bastı.
Ehtiyar sanki şey...
Dağınık oynamayın. Beraber oynayın. Gelin.
Ehtiyar sanki garaj gibi ya, bir baksana.
Geliyorum bir dakika. Hemen.
Aha önümüz.
Yok garajda yok ya.
Aha şurada ara adam var.
Nerede la?
Aha araba var ya, orada baktan gördüm sanki. Bir baksana ihtiyar.
İhtiyar ha- çok havadaymışsın lan.
Ay.
Motormuş ihtiyar oradaki.
Adam var, adam var, adam var, adam var.
Nerede? Garaj mı?
Garaj garaj görünmesi.
Aa, garajın üstünde Vatos'la uçuyor.
Marked a location.
Bekle ihtiyar, sıkma.
Remona.
İhtiyar sıkma.
İhtiyar darıyor bizimkiler.
Oha, kaç kişi var orada?
Kalabalık lan var. İki ekip, iki ekip. İki ekip.
İhtiyar yağladın mı?
Bakta mı lan bu?
Garajın üstü.
Niye vuramıyorum?
Çatı baygın iki.
İhtiyar bu bakta mı? Niye vuramıyorum onu?
Bakta bakta. İhtiyar ben öldüm.
Kaldırdı.
Anam alan dışı kaldım. İhtiyar Vatos nerede?
Arkada kaldı Vatos.
Kaldırmış.
İhtiyar nasıl gideceğiz? Ölürüz bu alanda.
İhtiyar şu an
Bitti lan. Ne yaptınız oğlum?
Ya oyundan mı attı beni? Ekran oldu.
Victory belongs to us.
Güzel.
Oyun bitti lan.
Güzeldi.
son adammış ya.
Katliam.
Elinize sağlık gençler.
Sizden de.
Alttan saldırı vardı.
Win.
Puan vermiyor aslında. yirmi puan verdi.
Canlarım ciğerlerim.